Devam ediyor.
Geçtiğimiz günlerde Kütahya AK Parti Milletvekili Hasan Fehmi Kinay, Seyit Ömer Linyit işletmelerini Kütahya alsın diyerek görüşlerini bildirmiş ve bu görüşün Kütahyalı tarafından mutlaka değerlendirilmesi gerektiğini, bu konuda da yardımcı olacağını belirtmiştir. Konu hakkında görüşlerini belirten Kütahya Maden İş Sendikası Şube Başkanı Ahmet Ateş, Sayın Vekilimizin görüşlerine saygı duyuyorum ama sendika olarak bizim Seyit Ömer Linyit işletmelerini kim alsından ziyade ülkemizde seksenli yıllarda başlayan ve yapılan özelleştirmelerde ülkemiz, ilimiz ve çalışanlarımız ne kazanmış ne kaybetmiştir. Yapılan özelleştirmelerde sosyal ve ekonomik alanlarda gelişmeler olmuş mudur? Bu özelleştirmelerde çalışanlar için yeterli yasal düzenlemeler yapılmış mıdır? Çalışanların hakları korunmuş mudur? Bunları değerlendirmemiz gerekmektedir dedi. Özelleştirme ile ilgili Kütahya'nın pilot il ilan edildiğini, ilklerin hep Kütahya'dan başladığını ve Kütahya'nın kayıplarının ortada olduğunu, Kütahya'da yaşayan dramların unutulmaması gerektiğini söyleyen Ateş, S L İ'yi kimin almasından önce orada çalışan insanların mağdur edilmemesi için yasal düzenlemelere ihtiyaç olduğunu belirtti. Maden İş Sendikası olarak geçmişte yaşanılan kötü örnekler varken yasal düzenlemeler yapılmadan özelleştirmelere evet dememiz mümkün değildir. Bizim bu konuda duruşumuz da düşüncelerimiz de bellidir. Sayın Vekilimiz düşüncesini belirtmiş ve Kütahya'nın bunu değerlendirmesini istemiştir. Kütahya elindeki değerlerini zaten kaybetmiştir. S L İ ve termik santralinin satışının hem ülkemize hem de Kütahya'mız için ne büyük bir kayıp olacağını belirten Ateş, şeker fabrikalarının özelleştirmelerinin iptal edilmesinde her ne kadar gerekçe olarak satış bedellerinin düşük olması öne sürülse de asıl gerekçenin Malatya, Elazığ, Elbistan ve Erzincan illerindeki siyasetçilerin, sivil toplum kuruluşlarının ve vatandaşların fabrikalarına sahip çıkması neticesinde verilen birlikteliğin etkisinin olduğunu, bunu pekala Kütahya'nın da yapabileceğini belirten Ateş, teslimiyetten önce mutlaka bu kurumlarımıza sahip çıkmak için düşünce birlikteliğinin oluşması gerektiğini söyledi.